İç bükey denilen çukur ayna, bir de dış bükey denilen tümsek ayna. Eğer iç tarafını yansıtıcı yapıyorsak buna çukur ayna, dış tarafını yansıtıcı yapıyorsak buna da tümsek ayna denir. Dolayısıyla ne yapacağız? Buraları bir şekilde sırlayıp yansıtıcı yapmamız yeterli. Şimdi burada en önemli nokta şu. E, merkez. Neden? Küremizin merkezi. E, küremizin merkezi olduğu için dikkat ederseniz merkezimizin uzaklığı şu kadar. Aynı zamanda bu neye denk gelmekte? Yarıçapa. Yani yarıçapımızın yarısı kadarlık bir bölüme, şurada da aynı şekilde yarıçap, yarısı kadarlık bir bölüme, yani R bölü iki, R bölü iki kadarlık bölüme biz odak diyoruz. Odak noktası. Nereden geliyor bu? Ee, paralel gelen ışınların bir toplanma noktası. Yani bol miktarda günlük yaşantımızda kullanımda olan bir durum. Şimdi bunlara devam edelim. En önemlisi bakın merkez, odak. Şimdi benzer bir şekilde bakarsak yine bir farklı formasyonu. Hemen şunu temizliyorum. Şimdi bakıyorum merkezim burası. Aynı zamanda burası da yarıçap. E burası da yarıçap. E dolayısıyla yarıçap olduğuna göre kalem aldığım hemen yarıçap olduğuna göre yarıçapın yarısı kadarlık bölüm, yani şu iki bölüm birbirine eşit. Buraya biz odak noktası diyoruz. Şu noktada aynayın, aynanın dikkat ederseniz e, merkezi birleştiren doğrumuz da aynı zamanda bizim normalimiz oluyor. Hatırlarsanız hep normal, normal, normal kavramı vardı. Bu küresel yapının normalde buradan geçiyor. Ve şu noktanın ismi de tepe noktası. Buna da tepe noktası diyoruz. Evet, bu kavramları e, bilmek oldukça önemli. Çünkü bunlar üzerinde devam edeceğiz. Şurayı toparlayalım. Evet. Şimdi çukur ayna. İç tarafı yansıtıcı, yani parlak hale getiren aynalara denir. Günlük yaşantımızda çok kullanılıyoruz. Mesela banyolarda kullandığımız büyütücü ayna. Daha hemen şöyle kabaca fenerlerde olsun, araba farlarında, yine dediğim gibi banyodaki kullandığımız büyüten ayna, dişçilerin o dişlerimizin iç tarafını görmesi için. Yani şu iç bükey yapı o kadar çok yerde kullanılıyor ki. Yani biz ayna bölümüne, ışıkla ilgili bölümlerine geleceğiz. Peki bir çukur ayna. İç tarafı yansıtıcı, bir asal eksene paralel. Bu çok kullanılan bir ışındır. Gelen paralel, paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır. Bunun tersi de geçerlidir. Odaktan geçecek şekilde aynaya gelen bir ışığın dokunduktan sonra paralel gider. Neye göre davranır? Düzlem aynada hatırlarsanız hep bir yansıma yasasından bahsetmiştik. Aslında hangi noktayı çizersem çizeyim, ışının geldiği noktadan merkeze bir tane normal çizersem kesinlikle eşit açı yapıp yansıma durumunu görürüz. Yani şuradan ben normalini çizsem aslında eşit açılar yaptığını göreceğim. Her pozisyon için bu geçerlidir. Yani bir herhangi bir ışın geldi, aynaya dokundu, sonra eşit açı yaparak yansıttı. Şu iki noktaya dikkat. Bakın şurası F bölü, bakın şurası bir F kadar, yani odak uzaklığı kadar. Şu iki noktaya dikkat lütfen. Şurası üç bölü iki F, yani bir buçuk F ve bu ışın da üç F. Yani üç F'ten gelen üç bölü iki F'ten geçer, üç bölü iki F'ten gelen üç F'ten geçer. Görüntü için de aynı. Bunları hep söyleyeceğiz. Normal nasıl gelirse gelsin hemen ne yapıyorum? Merkezden bir tane şey çiziyorum. Dikkat ederseniz normal eşit açı yaptırıp yansıtıyorum. Şuna da bir dikkat. Burası artık normal görevi gözüküyor aynamız için. Dolayısıyla eşit açı yapıp yine yansır. Ne yapıyoruz? Aynaya bir şekilde bir ışın geldi. Geldikten sonra dokunduğu noktada bakın normali çizdim, gönderdim. Ama şunlar artık biz özel ışın diyoruz. Asal eksene paralel gelen odaktan geçer. Odaktan geçen asal eksene paralel, tepe noktasına gelen tepe noktası eşit açı yapar gider. Bir tane de önemli bir şey var. Merkezden gelen merkezden gider. Buna dikkat. Bunları öğrenmemiz gereken ışın türleri. Şimdi hemen teker teker bakıyoruz. Asal eksene paralel geldi, odaktan geçti. Kesinlikle odaktan geçecek şekilde yansır. Diğer tersi de geçerli. Odaktan geçecek şekilde gelen asal eksene paralel yansır. Evet, o da doğru. Devam ediyorum. Merkezden gelen mutlaka kendi üzerinden gider. Yani merkezden gelen yine merkezden döner. Tepe noktasına gelen eşit açı yaparak yansır. Yani burası da artık bir e, merkezimiz bizim aynanın normali gibi düşünüyoruz. Sonra devam ediyorum. Yine üç F'ten gelen üç bölü iki F'ten geçer. Tersi de geçerli. üç bölü iki F'ten geçen mutlaka üç F'ten yansıyacak şekilde geçerler. Dikkat, üç bölü iki F'ten geldi üç F. Buradaki bu e, dört beş tane ışın türünü iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi burada ne var? Görüntü. Merkezin dışında dikkat ederseniz içeri doğru yansıyor. Görüntü özelliğine bakar mısınız? Ters. üç F'te, üç bölü iki F'te ve bire iki oranı var. Bunları detaylayacağız. Merkez yine önemli bir nokta. Eğer cisim merkezde ise görüntü kesinlikle merkezde, uzaklıkları eşit. Yani bizim için merkez önemli bir referans noktası. Ve merkezin içine doğru cisim girdikçe görüntü dışarıya doğru Gider ve büyüyerek. Yani iç, ikisinin arasındaysa mutlaka dışarıda, dışarıdaysa şu iki aralıkta. Buna dikkat. Şimdi şuna dikkat. Odak, odak da bir referans noktasıdır. Neden? Bu odağın içine doğru cisim girdikçe artık görüntüsü bu tarafta. Dikkat eder misiniz? Düz. Yani cisim düz, görüntü de düz ve kesinlikle büyük. İşte bizim e, şey aynası olarak, banyoda büyüteç olarak kullandığımız aynanın çalışma prensibi bu. Yani mutlaka cismimiz odak ile tepe noktası arasında olunca görüntümüz nerede? Düz, diğer tarafta büyük ve sanal. Yani düz görüntünün oluştuğu tek durum çukur ayna için odak ile tepe noktası arası. Bu önemli. Yani bize mesela şöyle bir şey derlerse, bir çukur aynada düz görüntü deyince hemen ilk aklımıza gelecek odakla tepe noktası arasında. Sanal görüntü, yani gerçek olmayan görüntü deyince ilk aklımıza gelecek yer e, kesinlikle odakla tepe noktası arası. Diğer durumların hepsinde görüntü gerçek ve ters. Buna dikkat. Şimdi hemen adım adım. Mesela merkezin dışında bir cisim. Yine geometrik iki tane ışınla çiziyoruz. Odak ile merkez arasında ve ters gerçek. Buna dikkat. Merkeze getirdiğimizde bir bakacağız ki yine merkezde boyu eşit. Hemen bir tane getirelim. Merkeze gel. Merkeze geldi. Boyu eşit, ters ve gerçek. Bunlar özellikler. Yani bu çukur aynayla ilgili bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Problemlerini yapabilmek için. Sonra e, bu sefer merkezle odak arasında bir yerde. E ne olacak? Kesinlikle bu bölüme girdikçe bu görüntü merkezin dışı. Yani merkez bizim için aslında önemli bir referans. Yani hemen şurada biraz kalemle e, oynayayım. Şimdi eh, pardon. Yani şu bölümdeki sonsuza kadar olan durumdaki görüntü kesinlikle şu aralıkta küçük ve ters ve gerçek. Yani küçük, gerçek ve ters. Merkeze geldiğinde eşit. Buradan içeri çık, içeri girdikçe cisim bu sefer görüntü dışarıya doğru. Evet, bunlar e, bizim soruları çözerken çok önemli noktalar. Şimdi devam ediyoruz. Okumuzu aldık bu sefer. Aldık. Devam.
Hatta şunun için söyleyebiliriz. Özel bir iki yer var. Ee, hemen birazdan tekrarlayacağız. Burası bir F, bir buçuk F, yani üç bölü iki F ise mutlaka üç F'te. Böyle nokta yerlerimiz var. Devam ediyorum. Eğer cisim bu sefer odakta ise bakın iki tane paralel ışın bir şekilde paralel doğrular sonsuzda kesişir diye bir e, matematiksel şey var. Yani görüntü sonsuzda oluşur denir. Gören aşk olsun artık. Evet, şimdi geldik şu önemli bölüme. Eğer cisim o, e, odaktan içeri, yani şu aralığa giriyorsa görüntü mutlaka bu tarafta düz, büyük ve sanal olacak. Şuna bir dikkat eder misiniz lütfen? Hep bu uzant, ışınların uzantısının kesişmesinden dolayı gerçekleşen bir olay. Yani kısaca o zaman şunu söyleyebiliriz. Çukur aynada, hemen şurada kalemle altını çizeyim. Çukur aynada bakın e, düz ve sanal bir görüntü deniyorsa mutlaka banko o zaman diyeceğiz ki cismimiz odak ile tepe noktası arasında. Mutlaka. Yani şu iki ibare bizim için e, yol gösterici bir ibare. Pekala. Devam edelim. Okumuzu aldık. Devam. Şimdi bu çizdiğimiz dört tane, beş tane bölümün özeti. Şuna bir baktığımızda yine kalemimizi şöyle alalım. Birinciye baktığımda cisim, dikkat ederseniz merkezin dışında, görüntü nerede? Merkez odak arasında ters, gerçek, dikkat ederseniz küçük. Merkezde ise her şey eşit. Bir tek ne farkı var? Düz. Şeyi düz diyorum, özür dilerim. Ters. Yani o, e, ayna uzaklık aynı, boyum aynı. Yani şu boy aynı. Şu uzaklıklar aynı. İkisinin uzaklığı aynı. Bir tek ne farkı var? Ters. Şimdi cisim merkez odak arasına girince buradan hemen şunu bileceğim. Cisim bu tarafa giriyorsa görüntü kesinlikle artık dışarıya doğru çıkar. Yani bu içeriye doğru girdikçe bu da giderek büyür, uzaklaşır ta ki odağa kadar. Odağa gelince artık görüntü sonsuzdadır diyoruz. Onu da şöyle ifade ediyoruz. Şimdi bizim günlük yaşantımızda kullandığımız o büyüten aynanın, makyaj aynasının en önemli özelliği. Mutlaka biz o küresel yapının, baktığımızda büyük görüyorsak, o küresel yapının odağı ile tepe noktası arasında bir yerdeyiz. Ve mutlaka düz, bakın büyük ama görüntümüz sanal diyoruz. Sanal, yani gerçek olmayan bir görüntü. Evet, bu görüntülerde böylelikle toparladık. Okumuzu alalım. Yavaş yavaş devam.
Şimdi kü- küresel ayna formülleri. Küresel ayna formülleri. Bakın şimdi mesela Milli Eğitim şu anda hesap yap, yapılmasına şey önermiyor. Ama kısaca nereden geldiğini, kim nedir kabaca bilmekte fayda var. Nereden geliyor? Gökten düşmedi tabii ki formüller. Herhangi bir şekilde bir cisim, evet, görüntüsü. Bakın şu geometriye bakın. Dikkat. Burada bir üçgen. Şu açılar eşit olduğuna benzer, göre benzer üçgen. Yani şunun şuna oranı, örneğin şu uzaklığın şu uzaklığa oranı. Onu da nereden yazabiliyorum? Şu iki açının eşitliğinden. Bakın en çok kullanılan, mesela H genelde yükseklik için kullanılır. H C ne demek bu? Cismin boyu. H G dedik, görüntünün boyu. Gayet güzel. D uzaklık için kullanılıyor genelde. D C cismin uzaklığı. D G de görüntünün uzaklığı. Ama nereye? Aynaya. İşte şu geometriden bakın, ister küçüğün bir büyüğün küçüğü. Şunun şuna oranı, şunun şuna oranı eşit. Bakın işte. Mesela boylarını buradan rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Biri hangisinin kaç katı, santimetre cinsinden olsa vesaire hiç önemli değil. Boy oranı. Bir de mercek için odak uzaklığı denen bir kavramımız var. Yani neresi? Bu eğriselliğin odağı demiştik. Merceğin bakın şu odak uzaklığı tersi, şunun eşit şunun tersine ve şunun terslerinin toplamının eşit. Bunu da gördük. Evet. Çok kullanmayacağız, sayısal şey yapmayacağım ama olsun. Mesela e, bir şeye daha dikkat. Eğer gö- e, görüntüm gerçek ise artı, sanal ise yani şu tarafta olduğunu biliyorsam önüne eksi koyuyorum. Buna dikkat. Buradaki F'ler içinde eksi değeri söz konusu olabilir. Nasıl? O da tümsek aynada. Neden? Tümsek aynanın odağı e, küresel yapıda yansıtıcı tarafın diğer tarafında kaldığı için sanal odak olarak gösterilir. Yok, işlem yapmayacağım ama kabaca neyin nereden geldiği hakkında fikriniz olsun. Mesela tümsek aynada sanal odak, evet, görüntü zahiri, evet ve eksiler oradan kaynaklanıyor. Pekala, gene bir başka şekilde az önce üçgen değil de e, bu sefer odağı uzaklığıyla ilgili de bir ifade var. Yani istediğimiz yere bunu tanımlayabiliriz. Cismin ayna uzaklığı, yine cismin odağı uzaklığı karşılaşırsanız bilgi olsun. E, yine aynı şekilde görüntünün odağı uzaklığı. Bu da Kimin uzaklığı? Görüntünün ayna uzaklığı. İşte şu üç beş tane şeyle bakın şu çok kullanışlıdır. H C bölü H G, D C bölü D G. Boy oranları. Boy oranlarından ben şeylere bulabilirim. Aynı zamanda o uzaklıklar şu uzaklıklarla odak noktasına ya da odak uzaklığına ulaşabilirim. Pekala. Şimdi bir de tümsek aynamız var. Tümsek aynamızdan da şöyle bir bahsedelim. Tümsek aynanın özelliği şu, dış tarafı yansıtıcı olduğu için genelde bakın hep, genelde değil, hep bir tek görüntü vardır. Düz, küçük ve sanal. Nerelerde kullanılıyor? Dikkat eder misiniz? Bakın genelde köşelerde araçların e, en azından bir daha büyük bir alanı, daha büyük e, açıda bir görüş alanı sağlamak için kullandığı bir ayna türüdür. Dikiz aynalarında falan çok kullanılır. Dikkat. Güvenlik amaçlı alışveriş merkezlerinde falan. Yani neden? Bakın şu küçücük bölümde komple odanın her tarafı görünüyor. Özelliği şu, bakın onda da ışınlarımız benzer. Paralel gelen bu sefer uzantısı odaktan geçecek şekilde. Diğer çukurda neydi? Paralel gelen odaktan geçiyordu. Bakın bunda da uzantısı odaktan. Tersi odak doğrultusunda gelen paralel. Şuna dikkat eder misiniz? Hep hangi pozisyon olursa olsun burada merkezden ben bir tane normal çizersem yine aynı bölümlere e, ulaşıyorum. Hemen görelim. Paralel gelen uzantısı odaktan geçecek şekilde. Evet. Tersi de geçerli demiştim. E, odak doğrultusunda gelen asal eksene paralel gider. Evet. Yine e, merkez iki aynamızda da çok önemli. Merkez doğrultusunda gelen kendi üzerinde döner. Çukur aynada da öyleydi. Merkezden gelen kendi üzerinden gidiyordu. Yani merkezden geçiyordu. E, herhangi bir şekilde tepe noktasına gelen yine eşit açı yapıyordu. Her ikisinde de dikkat ederseniz aynı. Ee, herhangi bir yere gelen, bakın şuradan normali çizsem, hatta şunun yerini de söyleyebilirim. F'ten geliyorsa F bölü iki, bunu toplu halde söyleyeceğim. Bunlar ışınlarımızın özelliği. Geldik şimdi tümsek aynada görüntü oluşumu. Tümsek aynada bir tek görüntü türü vardır. Cisim nerede olursa olsun. Bakın çukurda ne diyorduk? Merkezin dışında, merkezin içinde, merkezde, odakla e, tepe noktası arasında diye çeşitli farklı görüntüler elde ediyorduk. Ama tümsek aynada tek tip görüntümüz var. Nasıl yani? Cisim nerede olursa olsun görüntümüz her zaman nerede? Dikkat, odakla aynanın diğer tarafında. Bakın düz Küçük ve zahiridir. Her zaman. Yani tümsek aynanızdaki görüntü tiplemesi için bunu söyleyebilirim. Şuna bir dikkat eder misiniz? Yine bir iki ışın var. Paralel gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde. Dikkat. Şimdi tepe noktasına gelen gitti. Kendileri kesişmiyor. Kendileri kesişse e, gerçek görüntü olurdu. Ama uzantısı kesiyor. Şuna dikkat. İşte düz, küçük ve sanal. Şimdi bunu nereye götürürsek götürelim kesinlikle oluşacak durum budur. Aynadan uzaklaştıkça odağa doğru yaklaşır, küçülür. Aynaya yaklaştıkça odaktan aynaya doğru görüntü daha büyür. Şimdi daha iyi göreceksiniz onu. Evet, dikkat eder misiniz? Hep bu kesişen ışınların oluşturduğu durumlar. Hatta özel bir durum F'de ise mutlaka F bölü iki'de. Bunlar, bu da karşımıza çıkar. E, tümsek ayna için kullanılan özel bir şeydir. Noktadır yani. Önemli bir noktadır daha doğrusu. Evet, kabaca e, galiba bir fikir sahibi olduk. Pekala. Onun için de mesela formüllere versek, yani gereken kullanabilir. Ee, bu sefer cismimiz, dikkat ederseniz tümsek ayna uzaklığı. Evet. E, görüntümüzün uzaklığını D G, buna D C diyoruz. Yine odağa uzaklıkları cinsinden ifade edebiliriz. Cismin odağa uzaklığı, görüntünün odağa uzaklığı. Ve sonuçta şuna bir dikkat eder misiniz? Eksi bir bölü F söylemiştim size. bir bölü D C eksi bir bölü D G. Neden bu eksiler var? Çünkü görüntümüz e, şey, görüntümüz zahiri bir. Bu odaktaki eksilik niye? Hatta küçük şunu e, çizebilirim. Biraz daha büyük çizeyim. Bakın şuradaki eksiliğin anlamı şu. Görüntüm zahiri. Evet. Buradaki eksiliğin anlamı ne? Aynamın çalışan tarafı bu taraf ama odağım e, küresel yapının diğer tarafında kaldığı için biz bu odağa zahiri odak adı veririz. Onun için e, şuradaki eksiliğin yazım nedeni de budur. Pekala. Hemen. Şimdi bakın, bütün bu aynada bir kere ışınların e, ne olduğu önemli. Asal eksene paralel gelen mutlaka odakla ilişkili. Odakla ilişkili olan asal eksen paralel. Tersi. Tepe noktası yine her iki aynada da tepe noktası. E, benzer ne söyleyebiliriz? Merkez her ikisi için de merkezden gelen merkezden gider ya da e, tümsekte merkez doğrultusunda gelen kendi üzerinden geri döner. Bir iki tane de yine o şeylerden çıkma, biraz önce uzaklık ilişkilerinden çıkma kullanılan sonuçlar var. Dikkat!
Eğer cismimiz çukur aynada, bunun altını çiziyoruz. Çukur aynada üç F, şuradan bir de kalem seçeyim pardon. Rengini de bir şöyle azıcık da kırmızı yapayım. Çukur aynada cismim üç F'de ise görüntü üç bölü iki F'tir. Tamam. üç bölü iki ben, benim şeyimde daha rahat oluyor. Pekala. Aynı şey ışın içinde geçerli. Yani bir ışın üç F'ten geçiyor ise kesinlikle şuna da ışın diyeyim. Yani görüntüyle ışın şeyi fark etmiyor. üç F'ten geçiyorsa aynadan yansıdıktan sonra mutlaka üç bölü iki F. Bu çukur aynada. Şimdi bir öyle bir öyle veya toplu açayım. Ondan sonra üzerine yazmayla uğraşayım. Geldim geldim bir tane daha. Şunu da yazayım. Şimdi kalemimi seçeyim. Oyuna başlayalım. Şimdi iki F iki F ne demiştik? Çukur aynada merkezde ise merkezde. Burası çok önemli. Özelliği neydi? Kesinlikle boyu eşit, uzaklıkları eşit. Bir tek neydi? Bakın şeye baktığımda çukur aynada üç F, iki F, bir buçuk F şunların hepsinde görüntü ters ve gerçek. Buna dikkat. Geldim. Eğer cisim F bölü iki'de ise yani odak ile tepe noktası arasındaysa bakın yeri eksi F'de diğer tarafta ama görüntüm ne? Büyük ve zahiri. Yani bizim çukur aynada bir özelliğim daha var. Düz. Bu önemli. Bunlar mesela şu şeyler sorularda çok kullanılacak, göreceksiniz. Şimdi tümsek ayna içinde yine formüllerden belirli yerler kullanılır ama o kadar detaylamadan şunu hemen söyleyebilirim. En çok kullanılan, eğer cisim F kadar uzaklıktaysa tümsek aynaya mutlaka görüntü nerededir? F bölü iki'dedir. Bu aynı şekilde ışın içinde geçerli. Yani cisim F kadar bir uzaklıktan geçiyor ise ışın mutlaka F bölü ikiden uzantısı olacak şekilde devam edecektir.